Arkadaşlar kameraman arkadaşın hatasına gelmişiz. O yüzden kaydedilmiş. Şu an devam ediyoruz aynı bölümden. İlk bölüm kesilmiş. İkinci bölüme de daha yeni başladık. O yüzden merak etmeyin yani. Aha anam anam anam. Bu ne ya? Önümü göremiyorum. Boğumur kustu üstüme. Aha orada. Patladı bir de ya. Yine kustu. Motherfuck. Ya dur. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Videoda sıkıntı oldu da o yüzden durdurduk videoyu. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. İnşallah yine aynı sıkıntıya düşmeyiz. Evet arkadaşlar devam edelim. İkinci geber geber geber. Hunter birine salıyor. Şurada bomba mı ne varmış? Ne yaparsan ay mübarek. Geber. Devam edelim arkadaşlar. Smoker'ın sesini duyuyor biliyorum. Hoppala. Zoe'yim arkadaşlar. Ana çekici. Arkadaşlar bu oyunu bilen bilir. Çok güzel bir oyun. Devam edelim şimdi. Anana avradım diyor bana. Anana. Tank geliyor. Allahu Ekber. Döverim seni lan. Güzel araçlık. Güzel araçlık. Anam cana bak 25. Yürümeyi bile bilmiyor. Yürüyemiyor. Anam. Neyse küfür etmek yok. No küfür. Ana öldük. Ölüyoruz. Sarın lan beni. Sar beni. Sar beni. Sar beni sar. Çok tatlısın. Zencileri severim. Almış şerefsiz. Ay. Red line ne demek lan? Red ammo. Ammo deme bana. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar dünya zombi basarsa yani ne yapacağımızı biliyoruz. Bunu da size öğretiyorum bu arada.
Aha geliyorlar. Coşan coşana, coşan coşana. Ananı avradı. Yine patladı. Evet. Arkadaşlar benim bilgisayarın gazabına uğradık. O yüzden ikinci bölümün zaten sonuna gelmiştik. Oradan sonra trenden aşağı indiğimizde bölüm bitiyordu. O yüzden bilgisayarın gazabına uğradığımız için affedin beni. Şu an videoyu durduruyorum.
Я никогда раньше такого не видел. Пусть тебя это не останавливает. Давай, размажь все по себе.
Evet arkadaşlar, bugün sizle Left 4 Dead çekeceğiz. Kameraman arkadaşım Abdullah, kendisi akrabamız olur. Şu an oyuna başlayabiliriz. Başlayabiliriz Abdullah. Güzel. Tamam. Tamam. İlk bölümden başlayalım arkadaşlar. Bu oyun Left 4 Dead serisinin ilk oyunu. Bu oyunun ikisi de var. Onun kapanma sorunu olduğu için onu giderdikten sonra Left 4 Dead 2 de çekeceğim. Ve Outlast var. Outlast'ı çekeceğiz. Ama Outlast'ı ben iki kere bitirdiğim için bazı yerlerde korkmayabilirim. O yüzden yani niye korkmadı biliyor musun bu oyun derseniz. Outlast Whistleblower çekeceğim. Böyle çek. Güzel çek. Tamam. Tamam. Sesi açayım bu arada. Arkadaşlar kulaklığım olmadığı için sesli video çekemiyorum. O yüzden affedin, telefonla çekiyorum. Abdullah kendisi en iyi arkadaşlarından biri olur. Ölmedin mi lan? Geber. Evet arkadaşlar, şimdi alt kata inelim bakalım ne olacak. Bu oyun İspanyolca yapmışlar. Alt yazı açarsanız İngilizcesi var. Niye bilmiyorum, İspanyolca konuşuyorlar. Biri mi var lan? Oo, coşmuş buradakiler. Arkamdan ana. Arkamdan ırzıma geçti şerefsiz. Left 4 Dead 2 daha güzel olmuş arkadaşlar. O yüzden merak etmeyin, onu da çekeceğiz. Allah'ın izniyle. Ama kapanma sorunu var. Çalışmayı durdurdu diyor. Geber yavrum. Şu an benim anakart ısındığı için bazen oyun kapanır. Ben orada videoyu keserim. Devam ederiz orada.
Kameraman arkadaşlar bazen diyaloğum geçebilir, o yüzden aferin. Al geber. Hunter'ın sesini duyabiliyorum. Arkam dolu. Arkadaşlar dünyayı zombi basarsa bu şekilde kurtulabilirim. Lan ananı avradım. Second pistol.
Граната ложись!
İspanyolca konuşuyorlar. Anlamsız. Nereye sallayasım var, hiçbir yere sallamıyorum.
Прямо впереди дом!
Evet arkadaşlar ilk bölüm kısa. O yüzden hemen bitti ilk bölüm. İşte kapısını görebiliyorsunuz. Şu ikinci silahı da alayım ben. Alın alın.
Внутрь!
Ne oluyor? Kapıyı hemen örteyim şu gelsin. Şurada onu koruyayım. Gel lan hadi. Lan geleceksin mi?
Прекрати, Зои!
Şurada smoker var ama. Evet arkadaşlar.